Evet, merhabalar. Bugün sizlerle küçük bir bölümde fiilimsi bulacağız. Bu küçük bölümü de Mihriban adlı türküden, daha doğrusu şiirden seçtim diyebilirim. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, lambada titreyen alev üşüyor, Mihriban, Mihriban diyoruz bugün. Şimdi öncelikle üç altın kural vardı. İsim sözcüklerin hepsini eleyeceğiz arkadaşlar. Ben uzun yoldan yapacağım aklınızda kalsın diye. Normalde kısa yolu fiilleri bulursunuz. Fiillere gelen eklere bakarsınız. Hangi fiilimsi eki varsa hemen yanına yazarsınız. Şimdi altın kural üç dedik. Birincisi isim sözcükleri, yani makmek gelmeyenleri eleyelim. Şimdiki buradaki yar yarmak anlamında değil, sevgili anlamında. O yüzden makmek gelmedi. Bu elendi. Buradaki kalem kalemmek olmadı, elmek olmadı, gözlerim gözmek olmadı, aklım akılmak olmadı. Bakın mek mak gelmeyenlerin hepsini tek tek burada eliyorsunuz ve gidiyor. iki. Bakalım çekimli fiil var mı? Çekimli fiil neydi? Kip ve şahıs eki alan fiillerde. Şimdi demek fiil ama bir kip eki almamış, kenarda kaldı. Düşüyor. Bakın düşmek fiil, yor şimdiki zaman gitti. Kip eki aldığı zaman ne oldu? Çekimli fiil. Görmüyor, yine yor, şimdiki zaman, şaşıyor, şimdiki zaman, üşüyorlar, şimdiki zaman. Hep kip eki aldığı için fiillerim çekimli fiil oldu ve gitti. Ne kaldı elimde? Demek ve titremek. Bakalım demek fiil. Hangi fiilimsi eki gelmiş? Inca, ince, unca, ünce. Yani zarf fiil eki, bir diğer adıyla bağ fiil, bir diğer adıyla ulaç diyoruz. İşte burada bir fiilimsi buldum. Zarf fiil hemen yazdım. Titreyen, titremek bir fiil. An, en gelmiş. Anası mezar dikecekmişten ne oldu? Sıfat fiil, yani bir diğer adıyla Serdar Ortaç. İşte fiilimsileri bulmak bu kadar kolay.